Avustralya çöllerinin derinliklerinde olağanüstü yeteneklere sahip bir kahraman çok yakında ortaya çıkacak. Yani çıkabilir.
Adım Blinky Bill. Buralarda bir kahraman, belki işitmişsindir.
Hayır.
Evet, güven bana. Karşımıza bir sorun çıkacak olursa ünlü karate hareketlerimi yaparım.
Blinky bir kaşif.
Babamı bulmalıyım. Beyaz Ejderhalar Denizi'ni bulmaya gitmişti ama bir yıldır dönmedi.
Aradığın köpekleri bulacağım, güven bana. Ben Jacko, ben bir izciyim.
Blinky görev peşinde.
Deve kuşuna ilk binişin mi? Sorun değil. Sakın korkma.
Senin için olabildiğince yavaş gideceğim. İşte hatlarım, gösteriyorum hatlarımı, gösteriyorum. Affedersin bebeğim.
Blinky hiçbir şeyden korkmaz.
Adı kahraman koala Blinky Bill. Bu uçsuz bucaksız çöllerin en güçlü ve en akıllı kaşifi.
Seni küçük parçalar halinde yemek istiyorum.
Blinky asla vazgeçmez.
Gittiği yerde çölden başka bir şey yok. Sadece bir efsane.
Bunu yapacağından emin misin Blinky?
Babam yaşıyor. Onu mutlaka bulacağım. Tutun! Vazgeçmeyeceğim.
Haydi parti başlasın artık.
Artık maceranın yeni bir adı var.
Yapabiliyorum.
Kahraman koala Blinky Bill
Hey, hey, beni bekleyin hadi. Size katılabilirim, yardımcınız olurum. Çok komiyim.
27 Mayıs'ta sinemalarda.
Sürekli gülerim, sizi eğlendiririm, sizi ayakta tutarım. Geceleri değil yani moral olarak ayakta tutarım.